Merhabalar. Bugün Samsung'un orta segmente yakın, artık ekonomik diyebileceğimiz hale gelmiş bir telefonunu inceleyeceğiz. Bu telefon Aralık ayı itibariyle 8000 lira civarında satılarak orta segmente yakın bir performans sunuyor. Ve bakalım kutu içeriğinde neler var. Şu şekilde ilk önce direkt telefon bizi karşıladı. Kutunun bu kısmında sanıyorum burada kullanma kılavuzu ve sim iğnesi çıktı. Bu telefonun kendisi. Güç kaynağı fiş çıkan son telefonlardan biri. Bundan sonra artık telefonlardan bu adaptör çıkmamaya başlayacak. Type-C kablo. Herhangi bir kulaklık vesaire çıkmadı. Kendisi bu şekilde. Şuradan bir açılışını yapalım. Arka taraf cam olmadığı için çok kaygan değil. Bu güzel. Evet, ilk açılış yapıldı. Aşağı yukarı 30 saniye sürdü. İlk defa çalışacak. %50 kapasiteyle geldi. Açıp kurulumlarımızı yapalım. İnceleme videosu gelebilir. Teşekkürler.